Devlerin Savaşı. Çok kişi Trump'ın Mar-a-Lago'daki evine baskın düzenleyen FBI'ın sahte belgeleri yerleştirdiğini ileri sürmekte. Trump'ın yargılanacağını ve seçimlerde önünün kesileceğini yazan çizen de çok. 30 FBI ajanının malikaneyi basması, 9 saat orada arama yapması ve ardından Başsavcı Merrick Garland'ın Adalet Bakanlığı'nın 152 yıllık tarihinde daha önce hiç bu kadar kapsamlı bir soruşturma yapılmadı demesi kuşkuyu da tansiyonu da artırdı. Trump, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden bile küreselleşmenin sonuna geldik, o devir kapandı diyen bir başkandı. Küreselci değil, milliyetçiydi. Yeniden Büyük Amerika diyen bir liderdi. Mar-a-Lago baskınından sonra orada müreselci milliyetçi çatışması daha fazla yazılır oldu. Daha da ileri gidenler Trump'la Davos'u, Trump'la Klaus Schwab'ı, Trump'la Larry Fink'i karşılaştırmaya başladı. Hatta ABD merkezli koca devlerin bu baskında önemli rol aldığını ileri sürdü. Dünya üzerindeki en güçlü finansal yapı olarak bilinen üç devi: BlackRock, Vanguard, State Street'i. Davos'ta kurucu Klaus Schwab, Mayıs 2022'de dünyanın durumunu iyileştirme araçlarımız var dedi. Trump yanlıları bu çıkışı, bu odadaki küçük ama önemli bir grup insan dünyanın şeklini değiştirme gücüne sahibiz diye tercüme etti. Trump hakkında başlatılan bu olumsuz rüzgar için adres Davos gösterilirken ilk bakılması gereken Davos'taki yönetimdi, patronlardı. Yani Klaus Schwab Mütevelli Heyeti Başkanı, Peter Brabeck-Letmathe Başkan Yardımcısı, Mukesh Ambani Genel Müdür, Reliance Industries Hindistan, Mark Benioff Salesforce ABD, Thomas Buberl Fransa, Mark Carney Birleşmiş Milletler Finans Özel Temsilcisi, Lawrence D. Fink BlackRock, Chrystia Freeland Kanada Başbakan Yardımcısı, Orit Gadish Bain Company, Kristalina Georgieva Uluslararası Para Fonu Başkanı, Fabiola Gianotti Avrupa Nükleer Araştırma Örgütü Direktörü, Al Gore ABD Başkan Yardımcısı ve Generation Investment Management'ın kurucu ortağı, Andrea Hoffman Roche Başkan Yardımcısı, Paula Ingabire Ruanda Bilgi İletişim Teknoloji ve İnovasyon Bakanı, Joe Kaeser Siemens Energy AG Almanya, Christine Lagarde Avrupa Merkez Bankası Başkanı, Yoyama Cellist, Peter Maurer Kızılhaç Komitesi Başkanı, Luis Moreno Allen Company, Patrice Motsepe American Rainbow Minerals, Ngozi Okonjo-Iweala Dünya Ticaret Örgütü Genel Direktörü, Ürdün Kraliçesi Rania, El Rafael Reif, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü Başkanı, David Rubenstein, Carlyle Group kurucu ortağı, Mark Schneider Nestle, Tharman Shanmugaratnam, Singapur Sosyal Politikalar Koordinasyonu Bakanı, Jim Hegeman Snap, Siemens AG, AP Moller Maersk, Julie Sweet Accenture, Feike Sijbesma, Royal Philips, Heizo Takenaka, Japonya Ekonomi ve Maliye Bakanı, Min Zui Uluslararası Para Fonu Genel Müdür Yardımcısı gibi isimlerden oluşan kadroydu. 2030'da tek dünya hayali kurduğu iddia edilen oluşumdu. Kapitalizmin değişmesi gerektiğini söyleyen bu kadronun pandemiyle birlikte daha da güçlendiği söylenmekte. Kapanmayla birlikte gelen üretimdeki aksamalar, tedarik zincirlerinin kopması, zenginleri daha da zengin yaparken çalışanları yoksullaştırıyordu. Bu evrede her devlet borçlanıyor ancak bu da dolar üzerinden gerçekleşiyordu. Dolara güç katıyordu yani. Trump taraftarları gelişmeleri milliyetçi küreselci çatışmasına oturturken acaba eski başkan tasfiye mi ediliyordu yoksa bir anlaşma zemini mi oluşturuluyordu? Tasfiyenin başka yollardan olabileceğini ve 14 FBI görevlisinin Trump'a içeriden bilgi verdiğini düşünürsek ortak bir payda aranıyor gibiydi. Bu asla ve kata sadece Trump'ın ya da ABD'nin iç meselesi değildi. Yaşayacağımız dünyayla yakından ilgiliydi. Soframızdaki ekmekten evde ısınacağımız gaza kadar her şeyi etkileyecek bir mücadele biçimiydi. Ancak karşı karşıya gelen güç